Ve tabii ki hiçbir lüks İtalyan dokunuşu olmadan tamamlanmış sayılmaz. CBUM ayrıca bir Ferrari Testarossa'nın direksiyonunda da görüldü. seksenlerin ölümsüz bir klasiği, değeri yüz seksen bin doların üzerinde ve fiyatı üç yüz bin doları aşan bir Lamborghini Murcielago. İki hareketli efsane, heykelin sembolü gibi eğlenceli bir detay. Tüm spor otomobiller onunki gibi bir yapıya uygun değil. bir virgül seksen beş boyunda ve yüz on kilogramın üzerinde saf kas. Bu yüzden arabalar sadece güçlerine göre değil, aynı zamanda iç hacmine göre de seçilmeli. Çok az süper spor otomobil bir şampiyonu rahatça ağırlayabilir. Ama o en ikonik olan anları seçmesini ve tarzına uyarlamasını biliyordu. Ve tabii ki Ram bin beş yüz Rebel gibi sağlam pick-up'lar da eksik değil. Yol için ya da daha maceracı işler için mükemmel. Güçlü Ford F serisinin yüz bin doları aşacağı tahmin ediliyor. seksen bin dolar ise onun daha pratik ve maceracı yanına denk geliyor. Toplamda koleksiyonu kolayca bir milyon doları aşıyor ve sayısal değerin ötesinde her araba kişiliğinin bir parçasını temsil ediyor. Güç, tasarım ve saygı uyandıran bir duruş. Çünkü bu tip insanlar için mesele sadece varmak değil, önemli olan yoldur. Her büyük adamın arkasında büyük bir hikaye vardır, derler. Chris Bumstead durumunda bu hikaye sadece kupalar ve mülkiyetlerle yazılmıyor. Aynı zamanda aşk, aile ve fiziksel görünüşü kadar özenle korunan özel bir hayatla da şekilleniyor. Etkileyici görüntüsüne, çelik gibi kaslarına ve amansız rutinine rağmen C B U M'un da birkaç ayrıcalıklı kişiye ayrılmış samimi bir yanı var. bin sekiz yüz on sekizden beri hayatını Courtney King ile paylaşıyor. Bu kadın en iyisi olmak için gereken fedakarlık düzeyini kimsenin anlamadığı kadar iyi anlıyor. Ve bu tesadüf değil. Courtney sadece bir influencer ve beslenme uzmanı değil. Aynı zamanda iki bin on altıda tarihe geçen mister Olympia yarışmasında bikini kategorisinin eski şampiyonu. Birlikte fitness dünyasının en çok hayranlık uyandıran çiftlerinden birini oluşturuyorlar. Sadece güçlü bir çift değiller. Disiplin, hırs ve karşılıklı desteğin mükemmel bir birleşimiydiler. Sosyal medya bize sadece parçalar, yolculuklar, ortak antrenmanlar, aile anları gösteriyor. Ancak bu görüntülerin ardında çok az kişinin sürdürebileceği bir yaşam tarzını anlayışla destekleyen yıllarca süren sağlam bağlar var.
iki bin yirmi üçte Bumstead King ailesi ilk kızları Bradley'in gelişiyle daha da özel bir döneme girdi. C B U M bunu hayatının en önemli anlarından biri olarak tanımladı. Bundan sonra öncelikleri değişti. Artık mesele sadece unvanlar kazanmak veya ağırlık kaldırmak değil. Şimdi aynı zamanda var olan bir baba olmak, örnekle öğretmek ve podyumların ötesinde bir miras inşa etmek üzerine kurulu. Ama Chris Bumstead için her şeyde olduğu gibi aile anları bile ayrıcalıklı bir aurayla çevrili. Maceraları genellikle özel bir jetle. Akdeniz'in kristal gibi sularında gezinirken ya da Florida güneşinin tadını çıkarırken gerçekleşiyor. Seyahat etmeleri gerektiğinde alıştıkları konfor ve lüks içinde yapıyorlar. Özel jet, ticari uçuşların zahmetini ortadan kaldırıyor, tam mahremiyet sağlıyor ve işleriyle uyumlu bir program sunuyor. Ancak hayatlarının her detayını açığa vuran diğer ünlülerin aksine C B U M akıllı davranıyor. Sadece gerekli olanı paylaşıyor, çevresini kapalı tutuyor ve gerçekten önem taşıyanları koruyor. Dış dünyaya ise yalnızca ilham verici kısmı gösteriyor. Sonuçta Bumstead sadece podyumları fethetmedi. Birçok kişinin hayal ettiği ama az kişinin ulaşabildiği bir yaşam türü inşa etti. Başarı, aşk, aile ve özgürlük ve tüm bunlar kendi kurallarına göre. Bazıları için başarı sahnede kalabilir. Ancak Chris Bumstead için gerçek zafer tutkularını bir imparatorluğa dönüştürebilmektir. Birçok vücut geliştirmeci gelirlerini yalnızca ödül ve sponsorluklarla sınırlandırırken C B U M farklı bir yol izledi. İmajını, disiplini ve etkisini milyonlar kazandıran kusursuz, yağlanmış bir makineye dönüştürdü. Öncelikle görünür olan en önemli şey sosyal medya. YouTube kanalının dört milyondan fazla abonesi var. Ama bu sadece bir sayı değil. Her detayı takip eden sadık bir kitle. Rutinlerini, yemeklerini, düşüncelerini izliyorlar. Bu kitle sayesinde C B U M sadece günlük hayatını paylaşarak ayda kolayca on bin dolar kazanabiliyor. Ama hikaye burada bitmiyor. Instagram'da bu rakamlar daha da etkileyici. yirmi beş milyondan fazla takipçi. Bu platform sayesinde dünyanın en büyük fitness markaları onunla işbirliği yapmak istiyor. Gymshark, Revive M D, M B, M T Watches gibi devlerle yapılan ortaklıklar ona aylık yüz bin doların üzerinde sponsor gelirleri getiriyor. Peki şimdi Chris nerede?
Gerçekten bir iş insanı vizyonunu gösteriyor. Kendi markalarıyla hareket ediyor. Öncelikle ortak kurduğu bir premium takviye serisi var. Sporcular tarafından tasarlanmış proteinler ve antrenman öncesi ürünler. Her ürün onun felsefesini ve ödünsüz kalitesini yansıtıyor. Ardından Bomb Energy adında kendi şekersiz enerji içeceği var. Etki ve özgünlüğü sayesinde doymuş bir pazarda kendine yer buldu. Ayrıca Boom Fitness adında bir giyim markası çıkardı. Burada stil ve işlevselliği birleştirip milyonların taklit etmek istediği kişisel dokunuşu sunuyor. Kendisi gibi yaşamak ve antrenman yapmak isteyenler için tasarlanmış rutinler, beslenme planları ve özel programlar sunan kendi fitness ve wellness uygulamasını da yarattı. Kazanan zihniyetinin dijital bir uzantısı. Bütün bunların sonucu, en son muhafazakar tahminler servetini altı milyon doların üzerinde gösteriyor. Ancak gerçek şu ki çoklu gelir kaynakları sayesinde bu bomların net değeri her ay tahmin edilmesi zor bir hızla artabilir. Asıl ilginç olan şu, diğer atletler emekli olup sonraki adımı ararken Chris Bumstead çoktan sürdürülebilir bir ekosistem kurmuş. İşi, imajı ve disiplini yarışta olmasa bile servet üretmeye devam ediyor. Gerçek bir modern girişimci. En güçlü gücün sadece kaslarda değil, vizyonda olduğunu anlayan biri. Chris Bumstead sadece etkileyici bir fiziğe veya fitness dünyasının yakışıklı bir yüzüne sahip değil. Disiplinin yalnızca bedenleri değil, aynı zamanda imparatorlukları da inşa ettiğinin yaşayan kanıtı. Lüksle çevrili bir hayat, milyonluk malikaneler, gerçek sanat eseri sayılabilecek arabalar ve birçok kişinin hayal dahi edemeyeceği iş rakamları. Ama tüm bunların arkasında yıllarca süren fedakarlık, sebat ve çelik gibi bir zihniyet var. Ve şimdi asıl soru, gerçekten bu hayatı ister miydin? Çünkü gerçek başarı sadece arabaların parlaklığı ya da evlerin büyüklüğü değil. Her şeyi geride bırakmaya hazır mısın? Sebbu özgürlüğünü satın almadı. Prova üstüne prova, yatırım üstüne yatırım yaparak kestirme yollar olmadan inşa etti. Bir dahaki sefere birini lüks içinde yaşarken görürsen kendine sor. Buna hazır mısın? Bedelini ödemeye. Çünkü her gösterişin arkasında neredeyse hiç kimsenin anlatmadığı bir hikaye vardır. Eğer Sebbo'nun lüks hayatı hakkındaki bu videoyu beğendiysen, eminim seni derin düşüncelere sevk edecek bir diğer videoyu da beğeneceksin.
Kaçırma. Kendinizi bir heykel gibi şekillendirilmiş bir vücuda sahip, milyoner malikaneleriyle çevrili, değeri üç yüz bin doları aşan otomobillerle dolu bir yaşam sürerken ve sadece sizin için inşa edilmiş bir spor salonunda antrenman yaparken hayal edin. Chris Bumstead altı kez mister Olympia şampiyonu yalnızca vücut geliştirmede rekorlar kırmakla kalmadı. Aynı zamanda disiplin ve lüksün aynı çatı altında bir arada var olduğu bir imparatorluk da inşa etti. Bugün sizi C B U M'un özel evrenine götüreceğim. Lüksleri, tuhaflıkları ve vücudunu bir kazanma makinesine nasıl dönüştürdüğünü göreceksiniz. Malikaneler, lüks arabalar ve milyonlar öncesinde Kanada'nın Ottawa kentinde en iyisi olma fikrine takıntılı genç bir adam vardı. Christopher Adam Bumstead ya da kısaca C B U M, zengin bir ailede doğmadı. Fakat çok daha değerli bir şeyle doğdu, sarsılmaz bir zihniyetle. Çok küçük yaşlardan itibaren spora başladı, dağıdı. Ama gerçek tutkusu olan demirle tanışması on dört yaşında oldu. Diğer gençler partileri hayal ederken onun hayali canlı bir sanat eserine dönüşmekti. Disiplini on dokuz yaşında yarışma dünyasına adım atmasını sağladı. Asıl dönüm noktası ise iki bin on dokuzda geldi. Dünya, C B U M'un mister Olympia Classic Physique podyumuna yükselişini izlediğinde birinci sırayı kazandı. Az kişinin bildiği şey bu zaferin şans eseri olmadığıdır. Uzun yıllar boyunca vücudunu mermer gibi şekillendirmenin sonucu olarak geldi. Her kas milimetre milimetre çalıştırıldı. O zamandan beri ünvanını art arda altı kez savundu ve sadece bir şampiyon değil, aynı zamanda bir efsane oldu. Ama hikaye burada bitmiyor. C B U M, kusursuz fiziksel formun sadece bir başlangıç olduğunu anladı. Başarısını çok daha büyük bir şey inşa etmek için kullandı. Lüks, iş ve disiplinin üç sütun olduğu bir imparatorluk. Başarı yalnızca kupalarla ölçülmez, açtığı kapılarla da ölçülür. Ve Chris Bumstead en lüks kapıları açmayı seçti. Ama milyoner malikanelerinden bahsetmeden önce küçük bir geri dönüş yapalım. Kariyerinin başında C B U M, Ottawa'da şık ama mütevazı bir dairede yaşıyordu. Saray değildi ama gerekli olan her şeye sahipti. Büyük pencereleriyle şehri panoramik olarak gören geniş bir alan ve üç önceliğine odaklanabileceği minimalist bir ortam. Antrenman yapmak, yemek yemek ve hayranları için içerik üretmek.
iki bin yirmi pandemisi sırasında bu daire onun demir gibi disiplinine tanıklık etti. Birçok kişi rutininden vazgeçerken CBUM oturma odasını geçici bir antrenman salonuna dönüştürdü. Dünyanın durması fark etmedi, o imparatorluğunu inşa etmeye devam etti ve başarıyı tekrar tekrar elde etti. Ama hayatında olduğu gibi bu sadece bir sahneydi. Aynı yıl CBUM, Ottawa merkezinde yaklaşık beş yüz bin dolarlık ilk önemli mülkünü satın aldı. Bu stratejik bir yatırımın ötesinde temsil ettiği şey açısından da önemliydi. Ev geniş iç mekanlara, açık mutfağa, yüksek kaliteli cihazlara, modern bitişlere ve yoğun antrenman günlerinden sonra dinlenebileceği bir ana süite sahipti. Gösterişli değildi ama kusursuzdu. Büyük şeylerin henüz gelmekte olduğunu bilen, odaklanmış bir adam için. Bugün Chris Bumstead, lüksün ötesinde bir malikanede yaşıyor. Florida'daki evi sadece bir ev değil, bir şampiyon için özel tasarlanmış bir sığınak. Büyük cam pencereler doğal ışık alıyor, ana oturma odası nötr tonlarda modern dev kanepelerle dekore edilmiş, mutfak bir yemek şovundan fırlamış gibi büyük bir ada ve üst düzey cihazlarla donatılmış ve tamamen düzenli tutuluyor. Yalnızca yiyecek için değil, kendi markasının takviyeleri ve proteinleri içinde. Dışarıda ise özel havuz, palmiyeler ve teras var. Beş yıldızlı bir tatil köyü değerinde. Ama farkı yaratan detay, neredeyse kimsenin sahip olamayacağı tamamen kişiselleştirilmiş özel spor salonu. CBUM, mülkün kesin değerini açıklamasa da uzmanlar Florida'daki böyle bir mülkün üç ila dört milyon dolar civarında olduğunu tahmin ediyor. Özelleştirmeler hariç. Her tuğla, her detay bir şeyi kanıtlıyor. Bu adam sadece şampiyon gibi antrenman yapmıyor, şampiyon gibi yaşıyor. Çoğu insan için spor salonu sadece antrenman yapılan bir yer olabilir. CBUM için burası bir tapınak. Altı kez dünya şampiyonu olduğunda sıradan makineler, kalabalık veya sınırlı saatler yetmez. CBUM, kişisel sığınağını inşa ederek bir üst seviyeye geçti. üç yüz metrekareden fazla fiziksel gelişime adanmış şık bir alan. Yüksek tavanlar, dev sessiz vantilatörler, her hareketi analiz etmek için aynalarla kaplı duvarlar. Her makine, dumbbell ve kablo özenle seçildi. Yalnızca ölçülerine değil, standartlarına göre. Kuyruk yok. Kulakları sağır eden müzik yok.
Maksimum verim ve tam konsantrasyon için tasarlandı. Florida'nın sıcakları acımasız olabilir, bu yüzden endüstriyel bir havalandırma sistemi kurdu. En sıcak günlerde bile alan serin kalıyor. Dikkat dağıtıcı unsurlar yok. Telefon yok, selfie yok. Sadece demir, disiplin ve tam aksiyon halinde bir şampiyon ruhu. Böyle bir spor salonunun maliyeti mi? iki yüz elli bin doları aşar. Ama CBUM için bu bir harcama değil, İstediği zaman, istediği kişilerle antrenman yapabileceği bir yatırım. Genellikle karısı ve birkaç yakın arkadaş ve güvenilir çevresiyle. Kurallar yok, sınırlar yok. İşte böyle bir lüks. Sessizlik, çoğu insanın anlamadığı ama herkesin istediği bir şey. Kendi fiziksel ve zihinsel gelişiminizi belirleyebileceğiniz bir ortam yaratma gücü. Bir söz vardır. Arabalar bir adamın ruhunun uzantısıdır. Eğer bu doğruysa Chris Bumstead'in garajı onun kim olduğunu mükemmel yansıtıyor. Güç, zarafet ve saf aşırılık. Diğerleri kupaları toplarken o demir gibi makineleri topluyor, sıradan arabalar değil, gerçek ikonlar. En etkileyicilerden biri Porsche dokuz yüz on bir G T üç, iki yüz kırk bin doların üzerinde değerinde Alman başyapıtı yüz kilometreye üç saniyeden kısa sürede ulaşıyor. Sahnede olduğu gibi sofistike ve vahşi mükemmel bir denge sunuyor. Ama bu sadece başlangıç. Garajda Tesla Cybertruck gibi yüz bin dolara yakın futuristik bir tasarım da var. CBUM dünyasında inovasyonun da yeri var. Klasik mi tercih edersiniz? CBUM bin dokuz yüz altmış dokuz Chevrolet Camaro L S'ye sahip, Amerikan mücevheri yirmi dokuz bin dolar değerinde ve tamamen restore edilmiş. Nissan G T R ise saf hız ve güç sunuyor. V altı biturbo motoru beş yüz altmış beş beygir gücü üretiyor ve yüz bin doların üzerinde. Hayatı dolu dolu yaşayan bir adam için mükemmel bir makine.